Her şey için çok teşekkürler.
Abi! Abi bidonum gitti. Bidonu aldın ya. Pis herif. Arkasına bakmıyor. Arkasında blok gibi duran şeyi görmedi bir de. Gitti değil mi? Uzaklaştı mı oradan? Pis herif aldı bidonumu ya. Git Yavuz abinin bidonuydu o ya. Emanet bidon. Çok özür dilerim yani. Ne dedi? Nasıl? Ne dedi?
Her şey için çok teşekkürler demiştim.
Ha. Eyvallah ya. Kitap yemeğe lafım olur. Aşk olsun ya. Ya bak kusura bakma gerçekten bir an şey oldum da öyle.
Ya sen çok tatlı bir adamsın.
Yok ki ben tatlı falan değilim ya. Sensin tatlı. Ben ne tatlı ben. Tatlı falan değilim de. Çok sağ ol yine de. Teşekkür ederim.
O zaman ben içeri gireyim. İyi geceler.
İyi geceler.
Görüşürüz belki sonra.
Pardon ya. Çok, çok özür dilerim. Fazla zaman da çalmak istemiyorum. Çok özür dilerim. Ya benim bir şey söylemem lazım. Gerçekten ve nasıl söyleyeceğimi hiç bilmiyorum. Eğer söylemezsem inanma hasta olurum. Ya gerçekten hasta olurum. Ve bunu biliyorum anlamayacaksın. Kafan karışacak. Benim de kafam çok karışık ama öyle bir durum var ki şimdi. Nasıl desem?
Biliyorum.
Ha?
Yani ne sormaya çalıştığını biliyorum esasında. Bir iki dakika gelebilir misin?
Gitmek istersen yol senin, kalırsan eğer buram senin. İçimde bir sıkıntı var, derdim büyük ama bilirim kimi beklersen onu ararsın, kimi istersen onu bulursun yanında.
Sormam gidersen evindesin. İçimdeki yerindesin. Gideceksen gideceksin. Derdim büyük ama bilirim kimi istersen onu olursun. Kimi seçersen onu yaşarsın. Kimi beklersen onu ararsın. Kimi istersen onu bulursun yanında.
Leyla.